Evet gençler, <clears throat> son kısımdayız. Çember analitiğinde bir kısım kaldı küçük anlatmam gereken. Aslında birkaç bir şey de anlatabiliriz üstüne. Teğetler, meyetler konuşabiliriz. Ee, onları da konuşalım olmazsa. Sonrasında çember analitiğinde bitirmiş oluruz. Buradaki soruları çözeriz güzelce. Siz de üstüne soru çözüp olayı halledersiniz diye umut ediyorum. Ve güvenmek istiyoruz arkadaşlar size. Şimdi e, çember denkleminde acılar, eğer çemberiniz eksenlere teğetse birine ikisine olabilir. Mesela diyelim ki bizim çemberimiz x eksenine teğet, yani şöyle bir çemberimiz var. Bu bize ne anlatır? Şimdi sen şöyle yorumlarsın. Merkezin A'ya B ise, şimdi senin yarıçapın şurası değil mi? Peki bu koordinat olarak baktığında aslında B'nin değeri değil mi? O zaman senin çemberin eğer x eksenine teğetse çember denklemi şöyle oluyor. X eksi A kare y eksi B kare eşittir R kare moduna gireceğiz ya. R yerine artık diyoruz ki ne yazalım? B yazalım. B kare. Eğer çemberin x eksenine teğetse yarıçapın y'nin koordinatı olmuş oluyor. Eğer çemberin y eksenine teğetse şöyle bir şey düşünün. O zaman da merkez A'ya B gibi düşündüm. O zaman yarıçap değerim bu sefer ne oluyor? A oluyor. Bu sefer de denklemin ne olmuş oluyor? X eksi A kare y eksi B kare eşittir A kare tipinde oluyor. Tamam mı hacım? Yani çemberin merkezini ve yarıçapını aslında sana merkez verince vermiş oluyor. Peki daha havalı bir şey düşünelim. Mesela çember iki eksene de teğetse, mesela şu ikisine de teğetse şöyle. O zaman ne anlıyorum? O zaman ne anlıyorum? Geometri bana diyor ki kardeşim o zaman diyor burası yarıçaptır. E o zaman burada yarıçaptır. E o zaman senin merkezin R'ye R olur. E yarıçapın da R olur. Yani denklemin ne olur biliyor musun? X eksi R'nin karesi y eksi R'nin karesi eşittir R kare tipine döner. Bölgesel olarak da sadece şuradaki ne olur? Eksi R artı R gibi olur. Mesela ikinci bölgede ya da atıyorum şu bölgede olsun iki eksene de teğet mesela. dört durumlu oluşabilir çünkü. Bu bölgede mesela ikisine de teğetse bura gene uzunluk olarak R'ye R'dir ama koordinat olarak R'ye eksi R'dir. O zaman denklemin neye döner? X eksi R kare artı Y artı R kare eşittir R kare olur. Yani bölgeye bağlı olarak R'ye R modundadır. Ve şunu unutmayın, her zaman çemberler iki eksene de teğetse merkezleri y eşittir x ya da y eşittir eksi x doğrusu üzerindedir. Bunu unutmayın. Bu sizin için güzel bir cep bilgisi olarak dursun. Tamam mı çocuklar? Yani sen eğer iki eksene teğetsen e, ne olacak? Merkezin iki eksene eşit uzaklıkta olacak. Ne demiştik? Merkeze eşit doğrular uzaklıktaki doğrular y eşittir x ya da y eşittir eksi x doğrusu üzerindedir diyebiliriz. Birazdan bununla ilgili sorularla karşılaştığımızda yorumu göreceğiz hacım. <clears throat> Var mı da problem?
Var mı kardeşim? Yok. Bir de şeyden değineyim size. Yani çemberin üzerindeki bir noktadan atılan teğet ya da normal denklemi nasıl yazılır? Teğet ya da normal denklemi nasıl yazılır? Yani bunları aslında kendiniz çok rahat bulabilirsiniz ama burada bir yardımcı olmaya çalışayım. Teğet ya da normal denklemi. <clears throat> Tabii biz çemberin üzerindeki bir noktadan teğet ya da normal atmaya çalışırız. Onun dışındakiler biraz daha matematik oluyor. Bizi çok ilgilendirmiyor şu an geometri olarak. Mesela ben buradan bir tane A noktasından teğet attım. Bir tane de normal. Normal nedir? Teğete dik olandır ki bizim çemberde aslında işimize yarayan aslında önemli olan şey normaldir. Teğet değildir bizim için önemli olan. Çünkü ben bunu çizdiğimde teğete gidersem dik giderim. Bu işte doğru da bizim normal doğrumuz çocuklar. Şimdi ben sana A noktasını verdim. Çember denklemini verdiğim için aslında M'i de vermiş oldum zaten. E iki nokta varsa normal denklemini rahatça yazabilirsin. Oradan da iki doğru dikse m çarpı eksi birden de öbür adama çok rahat geçebilirsin. Yani sizin işiniz şu olacak. Mesela burası M N olsun. Burası x sıfır y sıfır olsun. Siz diyeceksiniz ki kardeşim o zaman ben önce m normali bulayım. İki noktadan eğim bulurum. M N var. Y sıfır x sıfır da var. Y'ler farkı bölü x'ler farkı yaparsanız bu sizin normalinizin eğimi olur. E, teğet ne? M teğet. Normalle teğet birbirine dik çünkü. Değil mi çocuklar? O zaman eğimler çarpımı eksi bir. Yani sen diyeceksin ki teğet içinde bunu ters çevir eksili hali. x sıfır eksi m bölü n eksi y sıfır. Bu da senin eğimin. Denklemi isterse teğet denklemi için artık bu nokta hem teğetin hem de normalin üzerinde olduğu için ikisini de de kullanabilirsin. Teğet denklemi y eksi y sıfır eşittir m teğet diyorum. Teğeti siz buradan alıp yazabilirsiniz. X eksi x sıfır. Normalin denklemini yazarken de gene y eksi y sıfır eşittir m normal çarpı x eksi x sıfır. Normali yazarken ekstra m n'yi de kullanabilirsiniz burada. Çünkü o ikisi de normal üzerinde. Bunu da bir avantaj olarak kullanabiliriz. Tamam mı çocuklar? Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bir tane basit bir örnek yazayım. Mesela böyle bir çemberim var. Çemberin merkezi ne olsun? Eksi bire iki olsun. Burası da altıya üç olsun mesela. Ben sana dedim ki bu A noktasından geçen ve çembere teğet olan bu adamın denklemini bul. Teğetin denklemini bul. Tamam mı? Şimdi ben ne dedim? Benim için önemli olan adam teğet değil aslında. Kim? Normal. Çünkü merkezden teğete gidersen dik gidersin. Normal doğrusu daha anlamlı olur. O zaman önce normalin eğimini bulacaksın.
İki noktadan eğim yazıyorum. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yani bir bölü yedi yaptı normal eğimi. Artık teğeti de çok rahat geçebilirim. Dik oldukları için eğimler çarpımı eksi bir demek ki onun eğimi de eksi yedi. E nokta da var zaten. Eğim de var. Artık denklemi yazabilirim. Teğet denklemi nasıl olacak? Y eksi üç eşittir eğim çarpı x eksi altı. Yani y eksi üç eksi yedi x artı kırk iki, yani y eşittir eksi yedi x artı kırk beş gibi bir şey geldi. Normal denklemini yazmak istiyorsanız da buraya sadece ne yapıyorsunuz? Eğim neydi? bir bölü yediyi değiştirerek normal denklemi de çok rahat biçimde yazabiliyorsunuz. Mantık bu çocuklar. Anladığınızı düşünüyorum. Çok temel, çok pratik gidiyor. Teğetler, eksenlere teğet, bir eksene teğet, teğet normal denklemi gibi şeyleri konuşmuş olduk. Çemberde, hikayelerde belki şunlar sorulabilir. Mesela iki çemberin teğet olması, yani denklem olarak da sorulabilir. Çünkü merkezler arası uzaklık size yarıçaplar toplamını verir. Bunu kullandırarak sorular sorabilirler acılar. Yarıçapların toplamı merkezde iki nokta arası uzaklık yapar. Yarıçapları da denklemden alır toplarsın. Ya da atıyorum içten teğet olabilir mesela. O zaman da şuradaki merkezler arası uzaklığı bulursun. İki nokta. Denklem var elinde artık. Sen çember denklemiyle uğraşıyorsun. Merkezler var. E, yarıçaplar da var. Bu uzaklık ne? Büyük yarıçaptan küçük yarıçapı çıkardığında ulaştığın şey gibi yorum şeyleri sorulabilir. Tamam mı hacım? Var mı isteğin arzun kardeşim? Yok değil mi? Anlatım olarak bence burada kesebiliriz bunu. Sonrasını soru çözümünde hallederiz diye düşünüyorum. Bence tamam hacım. Hadi biraz soruya dön. <laughs> Ee, diyor ki çemberler üzerinde alınan birer noktanın birbirine uzaklığı en çok kaç olur diye sormuş. Şimdi bu çemberlerin bir merkezlerini, bir yarıçaplarını falan bir yazalım şimdi. Mesela birinci çemberle ilgili merkezim ne? Eksi ikiye bölersen ne olur kardeşim? Eksi bire eksi üç mü olur? Artı birmiş bu. Ben yine yanlış yaparsam uyarım. Bu da böyle olsun mesela. Bilmiyorum. Belki de teğet belki kesişiyor. Bunları anlamak için merkezlere ihtiyacım var. Bunun merkezine eksi ikiye bir. Yarıçaplarını da bulalım. Bunun yarıçapı ne? dört artı otuz altı eksi otuz altının kökü bölü iki yazdım. iki bölü ikiden bir oldu. Bunun yarıçapı a kare v kare eksi dört c bölü iki yazdım. Bunun yarıçapı da iki oldu. Şimdi bunun yarıçapı bir, bunun yarıçapı iki. Peki şu merkezler arası uzaklığı da hesaplayalım mı? Bakalım çemberler hangi durumdaymış. İki nokta arası uzaklık yaptım. bir eksi üçün arasındaki mesafe dört. Eksi iki eksi bir üç. üçün karesi üç, dört, beş. Yarıçap da beş. Şu an anladığım kadarıyla bu bir birim, bu iki birim yarıçaplı ve bu mesafe beş olduğuna göre tam benim çizdiğim gibi olması lazım. Yani bu çemberlerin kesişme şansı yok. Değil mi?
E o zaman bize ne soruyor? Birbirine en uzak iki nokta. E nedir? Çap doğrultusunda değil midir bu adamlar? Yani aslında bana bununla bunun arasındaki mesafeyi soruyor. E bunun yarıçapı bir, bununki iki idi. Bura beş, bura bir, bura iki dersek toplarsak en uzak mesafeler sekiz birim olur. Tamam mı kardeşim? Yani denklemleri yazıp bakabiliriz. Mesela mesafe beş değil de üç olsaydı çemberler teğet olurdu mesela. Çemberi üzerinde bulunan bir noktanın orijine uzaklığı en fazla kaçtır diyor. Çemberi üzerinde bulunan bir noktanın orijine uzaklığı en fazla kaçtır? Gene klasik merkezi ve yarıçapı bulmaya çalışacağım. Tamam mı? Merkezim ne? Hacı Cavcav. ikiye böldüm eksi ikiye beş. Eksi ikiye böldüm eksi on iki. Yarıçapım kaç? Yarıçapım. Ya burada denklem çok güzel değil. İstiyorsanız öbür haliyle yapmaya çalışalım. Nereden gelir? X eksi beşin karesinden gelir. Öbürü nereden gelir? Y kare eksi artı yirmi dört y. O da y artı on ikinin karesinden gelir. Buradan bir yirmi beş fazlalığım var. Onu çıkardım. Buradan bir yüz kırk dört fazlalığım var. Onu çıkardım. yüz altmış beş eşittir sıfır. Burası yüz altmış dokuz yaptı. Eksi dört yaptı. Tamam, güzel. X eksi beşin karesi artı y artı on ikinin karesi eşittir dörtmüş. Yani aslında yarıçapı ikiymiş. O zaman şekli çizersem beşe eksi on iki noktasında bir çemberimiz var. Şöyle bir çember. Yarıçapı da iki birim. Yani şöyle bir çember var. Şimdi bizim ne istiyoruz? Merkeze uzaklığını, orijine uzaklığını istiyoruz. Orijine en uzak mesafe nedir? Çap doğrultusuna devam ettiğinde aslında şuradaki adamdır. Tamam mı? E peki, e bura beş, bura on iki ise burası on üç birim değil mi? on üç. Yarıçapımız kaçtı? iki idi değil mi? Bunun kökünü aldık. O zaman bura iki. Demek ki iki buradan, on üç buradan on beş birim olabilir en fazla çemberin orijine uzaklığı diyeceğiz. Analitik düzlemde eksi iki y eksenine t, bak y eksenine teğet diyor. Güzel, biraz önce konuştuk. Şimdi ben y eksenine teğetsem, şöyle bir şeysem, merkezim de şuradaysa ne oluyordu? Şuradaki değer benim yarıçapım oluyordu. Yani aslında bu benim yarıçapım. iki yarıçap o zaman. R'si iki. O zaman ne dedik? Yarıçapı iki. E merkezde var zaten. X artı ikinin karesi artı y eksi üçün karesi eşittir dört olacak. Açık halini sormuş. Açarsak x kare artı y kare gelir. Buradan artı dört x, buradan eksi altı y gelir. Artı dört x eksi altı y. Şunlar gidiyor. Değil mi? Artı dört x eksi altı y. Şu gitti. Buradan ne gelecek? dört gelecek. Buradan açtığımda dokuz gelecek. Burada da eşit bir dört var. O zaman bir tane de artı dokuz gelecek. O zaman şu olacak. Yani Ceyhan olacak çocuklar.
Yani şunu açın. Benim yorumumu <laughs> beğenmediyseniz karesini alın toparlayın. Şimdi diyor ki bu çemberin yarıçapı üçtür. Denklemi nedir? E o zaman merkezi ne olur? E burası üç, burası üç ise üçe, eksi üçe daha doğrusu üç olmaz mı? O zaman denklem ne olacak? X eksi eksi üçün karesi artı y eksi üçün karesi eşittir dokuz. Bunu açarsak x kare y kare, buradan altı x gelecek. Buradan eksi altı y gelecek. Buradan dokuz dokuz on sekiz gelecek. dokuz çıkardım, artı dokuz eşittir sıfır gibi bir şey olacak. Ama ben biraz toplama çıkarma bileceğiz yalnız. Ne oluyor acılar bu? Burs oluyor galiba. Yani bak üçüncü bölgede eksenlere teğet olan çemberin merkezini soruyor. Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgedeyim. Şuradayım. İki eksene de teğetim. Yani şöyle bir denklem var. Çemberin merkezi hangi doğru üzerindedir diyor. E şunu düşündüğümüzde bu nokta hem buraya hem buraya eşit mesafede değil mi? Yani burası eksi r, eksi r değil mi koordinat olarak? Şöyle yazayım daha güzel gözüksün. R'ye R. O zaman benim koordinatım ne? Eksi R'ye eksi R. E bu hangi denklemi sağlar? Y eşittir eksi x değil tabii ki çocuklar. Y eşittir x'i sağlar. Apsisi ordinat eşit. Değil mi? iki ve dört olsaydı y eşittir eksi x olurdu. Adana olurdu. Evet bak bu çemberler eksenlere teğet çemberlerden bahsetmişiz. Aynı mantıkla. Evet artık yavaş yavaş soru çözümüne geçtik. Hadi bakalım. Normal tüm kısımları kitapta da incelemiş oluyoruz bu sayede. Bize diyor ki çemberin merkezinin koordinatları. Ya bu biraz mesela şu an benim için ne sorusu hacılar? Geometri sorusu. Mesela burada ne yaparım? Derim ki kiriş gördüm, dik atarım. Burası kaç birim? dokuzda bir, sekiz birim. O zaman ikiye böldüm, dört, dört oldu. Şurası bir birim, unutmayın. Peki ben bunu attığımda, bu teğet attığımda bu benim yarıçapım değil mi? E dört, bir daha beş. O zaman yarıçap beş. Yarıçapım beş ise, yarıçapım beş ise bol bol yarıçap çizerim. O zaman burası üç, dört, beşten üç olur. Aha merkezi buldum. beşe üçmüş. Hiç alakası yok analitikle çocuklar. <laughs> Bildiğiniz geometri sorusu bu mesela. Heh, bir çemberle bir doğru teğetse ne olur diye soruyor. Çemberin denkleminden merkezi bulurum. Merkezin doğruya uzaklığını hesaplarsam yarıçap çıkar. Bak noktanın doğruya uzaklığının kullanıldığı kısım da burası mesela. Böylece onu da kullanabilirsin. Doğrusuyla çemberin hiç ortak noktası yok. Oo. Şimdi bir, bir doğruyla bir çemberin hiç ortak noktası yoksa bu ne demek çocuklar? Doğru çemberi kesmiyor demek. Bunu da şöyle yorumlayabilirsiniz. Ben çemberin merkezini bulsam, Merkezini bulsam. Merkezin doğruya uzaklığını hesaplasam. Buna h desem mesela. Bu çemberin de yarı çapını hesaplasam. Eğer bu doğru bu çemberi hiç kesmiyorsa h'ın r'den daha büyük olması gerekmez mi? Ha, mesela teğet olsalardı o zaman ne olurdu? Bu aradığım yarıçap aynı zamanda h olurdu. Yani doğruya uzaklık olurdu. Eğer kesiyor olsaydı ne olurdu? Merkezin doğruya uzaklığı h, bu adam da r, bu sefer r daha büyük olurdu. Yani yarıçapınız eğer uzaklıktan daha büyükse kesiyorsunuz, eşitse teğetsiniz, büyükse h'ınız, o zaman da diyorsunuz ki kesişme durumunun olma şansı yok. Ya da matematiksel olarak bir matematiksel olarak siz bir çemberle bir doğrunun durumunu incelerken ne yaparsınız çocuklar? Bir çemberle bir doğru üç durumda buluşur. Te- kesişebilir, teğet olabilir, kesişmeyebilir. Bu bizim için şudur. Ben bu iki denklemi ortak çözerim. Ortak çözerim. Ortak çözmek ne demekti? Kesiştikleri yeri bulurum. Ortak çözdüğümde iki kök çıkıyorsa bu denklemin deltasının pozitif olduğu anlamına gelir. Eğer teğetlerse aynı kökten iki tane olduğu anlamına gelir. Aynı kökten iki tane. O zaman ortak çözümün, gene ortak çözümü yapıyoruz, deltasının sıfır olduğunu bekleriz. Gene ortak çözüyoruz. Eğer kesişmiyorsa bu çözüm gelmiyor demektir. O zaman deltayı incelediğinde ortak çözümde delta küçük sıfır gelir. Yani ya matematikle halletmeye çalışırsınız ya geometriyle yukarıda anlattığım gibi. Noktanın doğruya uzaklığını hesaplayıp yarıçapla ilişkisini kurarsınız. Ya da hocam bunlardan bana ne deyip ortak çözüm yaparsınız, olur biter. Tamam mı? Tabi ortak çözüm yapmak burada çok kolay değil hacılar. Yani siz şöyle bir denklemle x eksi a kare artı y eksi b kare eşittir r kare denklemiyle y eşittir mx artı n'i ortak çözmeye çalışıyorsunuz. Nasıl ortak çözüyorsunuz? Bilmeyenler için söyleyeyim. Ortak çözmek şu y'yi götürür burada yerine yazarsan denklemde. Denklemin senin sadece x'li bir denkleme döner. O da bildiğimiz ikinci derece bir denkleme dönüştüğü için de diskriminant hesabını yapabilirsin. Ama işlemden korkmayacaksın hacım. Bu kısımda bir doğruyla bir çemberin aslındaki durumunu anlatan kısım. Biraz yorum gücüyle gene kendiniz de halledebilirsiniz aslında. Mesela doğrusuyla çemberin hiç ortak noktası yoksa ne dedik? E, ortak çözüm yapıp delta'ya girebilirsin. Ya da benim yaptığım gibi noktanın doğruya uzaklığıyla yarıçapın ilişkisini kurarsın. Hangisini yapalım? İkisini de deneyelim mi? İkisini denemeyelim ya. Delta çok sevimsiz. üç y, y'yi çekeceğim. O dört x kesirli mesirli. Bence şuraları silelim. Bodoslama biz ilk dediğimiz şeyi yapalım çocuklar. Şuraları siliyorum.
Şimdi ne dedik? Bu adamla bu kesişmiyor. O zaman merkezin doğruya uzaklığını hesaplarsam bunun yarıçaptan daha büyük olması lazım. Yani h büyüktür R yapacağım ben. Tamam mı? Merkezim ne çocuklar? Merkez neydi? Katsayıları eksi ikiye bölüyorduk. bire iki merkez güzel. E, denklemim ne? Şuradaki denklem dört x artı üç y artı beş eşittir sıfır. O zaman noktanın doğruya uzaklığını hesaplayalım. Neydi? Noktayı götür denklemde yerine yaz. dört çarpı bir. üç çarpı iki artı beş mutlak kök içinde a kare b kare. üç kare dört kare kuralları unutmayın çocuklar. İşlemi yaptım. dört, on, on beş. on beş bölü beşten ne oldu? üç oldu. Süper. Burası üçmüş. O zaman yarıçapın üçten ne olması lazım? Daha küçük olması lazım. E, yarıçap kuralım neydi? R'de kök içinde a kare dört, b kare on altı, eksi dört k bölü iki. Bunun olmasını istiyorum. üçten küçük olmasını istiyorum değil mi? Küçüktür üç. Var mı kardeşim problem? Yok. Toparlayalım. Ne yapacak burası? yirmi eksi dört k'nın kökü eşittir küçüktür altı. Tamam. Şimdi bunu çözmemiz bekleniyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Nasıl çözeceğiz hacım? Şimdi burada bir, bir kere kökün içi her zaman sıfırdan büyük olmalı. Çift dereceli olduğu için kökün derecesi. Büyük eşit sıfır olacak. At dört k'yı bu tarafa. K buradan beşten küçük ya da eşit olacak. Cepte bir. iki. Kare alalım her taraftan. yirmi eksi dört k otuz altı. At bu tarafa. Ne oluyor? Şu tarafa attık. on altı mı oluyor? Yine bir hata yaptım mı çocuklar? Yok bir hatamız, tamam. Attık bu tarafa, attık bu tarafa. dört K otuz altıyı bu tarafa attık. Eksi on altı. Her tarafı dörde böldük. K eksi dörtten büyük olacak. Eksi dörtten büyük. Kimden küçük olacak? beşten de küçük olacak. Nerede o? Şurada mı? Ha, şunu alalım bence. beş alırsak ne olur? sıfır mı olur? Yarıçapı. Yarıçapı sıfır olursa nokta olur. Çember olmaz. Bundan dolayı şurayı ne alalım çocuklar? beşten küçük, eksi dörtten büyük alalım. Tamam mı? Var mı problem?
Yok. Güzel analiz yaptık bence. Şimdi doğrularına teğet olan ve merkezi x eşittir iki doğrusu üzerinde olan. Şimdi önce dikkat ederseniz doğruların durumunu bir inceleyin böyle iki tane doğru verdiğinde. Doğrular nasıl? Eğimleri eşit, yani paralel doğrular bunlar. Yani o zaman senin elinde şöyle bir çember varmış. Buna paralel iki tane doğru varmış böyle. Şimdi bu paralel iki doğru arası uzaklık bizim çapımız yapmaz mı? Yapar. O zaman paralel iki doğru arası uzaklığı bulalım. Neydi? C'ler farkı değil mi? C iki eksi C bir bölü kök A kare B kareydi kuralımız. C'lerimizin farkı kaç burada? dört eksi eksi on desek on dört bölü kök içinde A kare B kare iki kare bir kare kök beş. Güzel. O zaman ha, hiç alakası yokmuş bu arada sorun çocuklar. Siliyorum hemen. Yani ezbere çözüyorum. Ben denklem arıyorum. Denklem sormamış adam. Ama paralel olmaları önemli tabii ki. Şimdi x eşittir iki doğrusu üzerinde de merkez. Yani şunun merkezinin de şöyle düşünürseniz x eşittir iki üzerinde olduğunu söylüyor. Şimdi benim işim ne? Klasik olarak merkez. Merkeze gitmek için bu noktayı ve bu noktayı bulsam soruyu çözer miyim? Bence çözerim. Şimdi bu nokta ne? E, iki doğrunun kesiştiği yer. X eşittir iki ile bunu kesiştirirsem orayı bulurum. X eşittir iki ile bunu kesiştirmek demek x gördüğün yere iki yaz demek zaten. Apsisi zaten iki buranın. X'e iki koyarsam y'si kaç olur çocuklar? sekiz olur değil mi? Güzel. ikiye sekiz. Buraya gelelim. E bu da bununla bunun ortak çözümü x eşittir iki ile. Gene x yerine iki koyarsanız y'si ne olur oradan? dört eksi y eksi on eşit sıfır. Y'si eksi altı çıktı. O zaman burası da ikiye eksi altı. Peki bu merkez bunların ortasında değil mi hacım? Şununla şu eşit. O zaman bu da kelebekten eşit olmalı paralel olduğu için. O zaman orta nokta alırsam gene x eşittir iki üzerinde zaten mecburi iki. sekiz ile eksi altının toplamının yarısı da bir yapacak. O zaman ordinatımız ne oldu? bir oldu. Yok değil mi sıkıntı? Diyor ki analitik düzlemde y eşittir x, y eşittir eksi x doğrularına birinci ve ikinci bölgelerde teğet olan ve yarıçapı dört olan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle bir şeyden bahsediyor. Y eşittir x doğrusu, şu y eşittir x doğrusu, şu y eşittir eksi x doğrusu. Biraz çizmekte zorlanıyorum burada tablette. Şimdi bana diyor ki birinci ve ikinci bölgelerde buna teğet olacak şöyle. Yok özür, bir ve iki diyor hacım. bir ve iki diyorsa şöyle değil mi? Şöyle bir şey. Teğet olan ve yarıçapı dört. E tamam, o zaman bunun yarıçapı da şurası da dört birim. E o zaman burası dört birim. Burası dört birim. Tamam. Tamam. Şimdi bizim y eşittir x'lerimiz zaten kırk beş derecelik değil mi? O zaman burada kırk beş, kırk beş, kırk beş, doksan. Burada dört ise burada dört. Burası dört kök iki. Aa, merkezi de buldum. Neymiş? sıfıra dört kök ikiymiş. E, yarı çapım da dört. Merkezi buldum. sıfıra dört kök iki. Yarı çapı buldum kaç? dört. Tamam. Denklemi yazabilirim artık. Ne olacak? Böyle bir denklem olacak. Hangi şık? Bursa bence. Tamam mı kardeşim? Evet, güzel yol aldık. Gene dediğim gibi yani e, komple bir anlatım yapmadım açıkçası. Analitikle ilişkilendirmenizi istiyorum. Bazı durumları beraber çıkaracağız. Yani çıkarım yapacağız. Mantık ne? Hep merkezi bul, yarıçapı bul, denklemi yaz. Denklem varsa merkezi bul, yarıçapı bul, analitikle birleştir. Olay bu. Tamam arkadaşlar. Bu soru tipi kısmına geçtik. Burada biraz zorluyoruz biliyorsunuz. Buradan sonraki hikayede de o görmediğimiz kavramlar varsa onları da görmüş olacağız. Buralarda muhakkak dinle, olur mu hacım? Evet, o zaman bana müsaade kardeş. Kendine iyi bak. Kapat.